Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son bu adam ölmüştü, çantasını bulacaktık. Bizden bunu istemişti oyun. Evet, şimdi ona gidebiliriz artık. Bu taraftan değil, bu taraftan da hatırlıyorum. Yo, yanlış hatırlıyormuşum, bu taraftanmış. Bayağı bir yanlış hatırlıyormuşum. Ee, bu arada Tomb Raider videoları artık on beş dakika olacak. Buna karar verdim. Ee, meşaleyi yakalım. Bu videoyu otuz dakika çekip ikiye böleceğim. Şu an zamanlayıcı açık. Bizim eleman ölmedi mi ya? Biz ölmüş adam için uğraşıyoruz. Oo, sonunda oku geliştirebileceğim bu arada. iki yüz elli dört oldu malzememiz. Evet. Yakabiliyoruz muyuz bunu? Yakamıyoruz. Ee, peki ne yapacağım ben? Buna mı çıkacağım? Yok, bir şekilde bunu düşüreceğim sanırım. Şöyle bir şey denesek. Olmuyor mu? Hmm, o zaman bakalım ne yapabiliriz? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Şuralarda bir gezelim. Bunlar ne? Boş. Bu ne? Bundan malzeme çıkıyor. Bunu yakalım. Bundan güzel malzeme çıkıyor çünkü ya. yirmi tane mi? Öyle bir şey geliyor. yirmi tane geliyor, evet. Ee, bunu sanırım bir şekilde yakmam gerekiyor benim ya da benzer bir şey yapmam gerekiyor. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Ee, bir bakalım. Şöyle etrafa. Benim şu dağın tepesine çıkmam gerek. Hmm. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl o dağın tepesine çıkacağız? Şuradan bir yol var mı ki? Bir deneyelim. Kemik mi bunlar? Değişik bir şey. Kemiğe benziyor alttakiler, neyse. Hmm. E bunu yaktım. Ne olacak şimdi? Ne yapacağım yani bunu? Ee, şunu da mı yakacağız? Yo, olmuyor. Ne oldu lan? Bir gizlendik gizlendik. O ne? Da bir şey de değilmiş, Allah Allah. E ne yapacağım ben?
Bunlukta bir durum yok. Buraya mı zıplayacağım? Oraya zıplayamam zaten, imkanı yok onun. Ölürüm. Oraya zıplamaya kalksam ölürüm. Az kalsın yine ölüyordum, elim kaydı. Yanlış tuşa bastım. Evet, o halde ne yapabiliriz? Şunu bu arada birinci silaha geçireceğim. Meşale kaç acaba? Meşalemiz gitti çünkü. Her neyse. Hmm. Şöyle bir şey yapsak. Mouse'un hassaslığı çok ya. Rahat döndüremedim. Şuradan vurayım o zaman. Onunla bir şey olmuyormuş. Peki aynı şeyi bunu yapsak olur mu? Şöyle biraz mouse'u kaydır. Hayır, bir bok olmuyor. Peki buna vursak? Vuramadım da galiba. Yo, onunla da bir şey olmuyor. Rahat rahat da ok harcıyorum nasılsa buralarda ok kaynıyor. Her yer ok. Şurada vardı mesela, onu alabilirim. Nereden o? Ha, burada. Evet. üç tane ok aldık bile. Hmm. Evet, şimdi ne yapacağız peki? Aa. Lan. Ya bir çatıya nasıl çıkamaz bu ya? O kadar dağa taşa tırmanıyor, bir çatıya mı çıkamıyor? Saçmalık. Allah Allah. Çıksana lan şuraya. Allah Allah. E ne yapacağım ben? Ne biçim bölüm bu? Bunu mu vuracağım? Ya vurduk. Bir şey olmadı. Bir daha vuralım. Al, bir şey olmadı. Oo, şu bildirimleri de kapatsaydım keşke. Neyse. Q'ya basarsak o dağın zirvesini gösteriyor ama etkileşime geçebileceğim hiçbir şey yok. Şaka bu. Lan bunda bir şey olabileceği en son düşündüğüm şeydi. Ama bunda ne olabilir ki? Ne? Ne? Bir dakika, bir dakika. Bu kadar basit miydi şimdi bu? Yalnız ben onu yakmadım ha. Bir sorun çıkmaz herhalde.
These ruins.
Bu harabeler Kamakura döneminde.
Kamakura.
Kamakura ne lan?
Was all this part of Yamatai?
Maske bulacağız. Hep bunlardan maske çıkıyor.
This must have belonged to a U S Marine.
Ee, yok, eser bulduk.
Were they on the island in force or just an advance party?
Gümüş matara. Bir Amerikan deniz piyadesine ait olmalı. Bütün bir birlik olarak mı yoksa sadece öncü bir birlik olarak mı adaya geldiler acaba?
Friends lost?
Bu işaretler öldürülen düşmanları mı yoksa kaybedilen arkadaşları mı ifade ediyor?
Either way, really drink.
Hangisi olursa olsun tam içkilik bir durum. Bu kanlı sanırım ya. Arkası beyaz, önler kırmızı. Neyse tamam. Burada da bir şey varmış, onu görmedim. Ha, malzeme tamam. Bir şey yoktu onlarda. Onlar düz malzeme. Evet. Buradan devam. Ne bu? Her yerden bir şey çıkıyor.
After a fortnight, I was at last granted an audience with Her Majesty Yamato.
İki hafta sonra sonunda Yamatai'nin majesteleri Himako'nun huzuruna kabul edildim.
She is unlike any woman I have ever encountered.
İtiraf etmeliyim ki karşılaştığım hiçbir kadına benzemiyor. Güzel, gizemli, hatta kurnaz.
Calculating, she surrounds herself with her priestesses of the sun.
Çevresinde güneşin rahibeleri bulunuyor.
Center, save the general of her armies.
Orduların, heh, ordularının generali haricinde hiçbir erkek ile görüşmüyor.
Alone. It's not at all what she seems.
Onunla yalnız buluşmamda fark ettim ki aslında tam olarak göründüğünden farklı biri değil.
Lord, I to assess the strength of her armies.
Efendim casusluk yapmam için beni ona göndermişti.
Now I feel assessing me. My lord has estimated.
Ordularının mevcut gücünü değerlendirecektim. Ama şimdi hissediyorum ki aslında majesteleri beni değerlendiriyor.
I cannot gauge the true strength of the storm.
Efendim Yamatai tehdidini küçümsememiş olabilir.
I cannot deny powerful feeling of the Sun King.
Küçümsemiş olabilir. Fırtına muhafızlarının gerçek gücünü ben ölçemem. Güneş Kraliçesi'nin oldukça güçlü... Ne biçim çevirdim lan, ne biçim okudum? Güneş Kraliçesi'nin oldukça ciddiye alınması gerektiği hissini reddedemem. Bir şey değilmiş. Boşuna okuduk neyse. Bunları da okuyorum okuyorum da bunlar benim bir işime yaramıyor ki. Evet, şimdi ne yapacağız? Sanırım şu yolu yakacağız. Yakmayacağız mı? İyi tamam. Hiç zaten benim istediğimi yapma. Bu ne lan? Oo, kurt ulumaları. Hmm. Acaba ne yapacağız? İpe mi? İpe tırmanabilirim de yok. Yetmez oraya zıplamam. Büyük ihtimalle uçağın üstüne zıplayacağım ben ya. Ben uçağın üstüne zıplayayım direkt. Aynen öyle, ben uçağın üstüne zıplayacağım. Of. Tutunması çok zor bir yerdi.
Neler ol. İnsan bir devamını söyler onun. Şu ateşi yakalım. Burada ateş koydularsa lazım olacak demektir. Evet. Ta buralara kadar geldik. Ee. Ha bu taraftan. Bir dakika şimdi ben bu... Aa, düştüm neyse. Tamam tamam. Sanırım uçağın içinden geçiliyordu o kısa o sırada sadece. Buradan da böyle üstünden devam. Üstünden karşı tarafa geçeceğiz. Anladığım o. Lan. Bir uçağın üstüne çıkmak ne kadar zor olabilir ya. Aa, taşa bile tırmanamadı, tırmanamayan ben için bayağı zordur tabii, doğaldır. Lan. Hayır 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 hayır. Hayır be. Acaba hikaye mi bu şekildeydi? Galiba. E ben ta buralara geri düştüm. Oldu mu şimdi bu? Ha yok lan, o kadar da şeye düşmemişim, tamam. Lan bu ne ara kapandı? Ha bu uçağın devamı. Bir dakika bir dakika. Hmm. Lan o neydi?
Numbers. Some kind of coordinates.
G P S kaydı bulduk.
Did someone want these to be found?
Buradan buraya galiba zıplayacağız. Oradan da buraya mı? Anladığım kadarıyla öyle, neyse. Hop. Ee. Ha meşaleyi yakmış. Ben de bir şey bulduk sandım. E ne yapacağım ben şimdi? Lan ne karışık bir bölüm bu. Kurtlar daha çok yukarıda. Tam benim üst kısmımda. E peki ben oraya nasıl çıkacağım? Aa, orada bir ip daha var. Ben ona çıkacaktım. Bir dakika. Buradan böyle zıpla. Hı. Ya. Hı. Tamam. Şöyle zıpladık. Aa, bug'da, bug'dan geçtik neyse. Güzel. Böyle geç. Bunları yak.
Evet. Arkadaş girip girip çıkıyor mu? Ne yapıyorsun sen? Bu ne lan? Ya bu dağdan iniş için. Ya bu dağ, dağa çıktıktan sonra kaçış yolunmuş bu. E ben ne yapacağım? Bu yoldan devam mıydı? Hayda. Allah Allah, ayar oldum ha. Ne uyuz bir bölüm. E tamam, şimdi ne yapacağım? İyi, buraya çıktık. Bu taşın üstüne mi tırmanacağım? Yo. Q'ya basalım bir. Kullanılabilir hiçbir şey yok şu an etrafımda. Hiçbir ipucu yok. Acaba var mı? Bir saniye. Uçağın kanadından böyle gitsek. Daha bu iniş tabuta en alta atacak. Ve o zaman ben ne yapacağım? Benim buraya çıkmam gerek, anladım. Oraya nasıl çıkacağım? Uça uçağın üstüne çıkılıyor mu? Bir dakika. Bir deneyelim bir. Şuraya bir çık. Şuraya da çık. Şuraya da çık. Uçağın tepesine çıkmam gerekiyordu. Çıkamadım. Neyse. Evet. Mala bağladık iyice. Her neyse, tamam, uçağın tepesine çıkacaksın şimdi. Amaç anladık. Şu anki amaç uçağın tepesine çıkmak. Benim anladığım o yani. Sizi bilemem. Deneyelim. Ayrıca buradan yol varmış. Ben... Bir dakika. Yapma ama bunu. Ha tamam, normal çıktığımız yer zaten. Değişik bir yol buldum sandım, sevindim.
Bu okları alabiliyor muyum? Alamıyorum, dolu. Hmm, peki. O zaman buraya bir daha zıplıyorum. Sonra hop buraya bir daha zıplıyorum. Sonra hop buraya bir daha zıplıyorum. Sonra sonrası bok. Burada kalıyorum çünkü. Buraya zaten daha önce gelmişim. Allah Allah, ne ayar bir bölüm. <sighs> Cinnet geçirtir bu bölüm insana. Lan bir de böyle de çıkılıyor. Ben boşuna o kadar yol şey yaptım. Her neyse, iyi tamam. Bu kadar yolu tekrar çıktık diyelim. Diyelim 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 ya. Of, şaka gibi bu kadar basit miydi?
The pack's in there.
Çanta orada dedi. Çanta nerede? Çantayı göremiyorum ben. Kurtlar bastı lan bir de etrafımı sanırım. Ha, burada çanta.
Here goes.
İşte başlıyoruz. Ya bırakalım gebersin o adam orada. Biz niye kurt inine giriyoruz ki? Hoştu lan it.
I just want the pack. That's all.
Aldığım anda olay başlıyor.
Got it. Okay. Got to get this back to Roth.
Evet, götürürken olay başlayacak. Aynen öyle demiştim. Tekmeledim. A, F'ye basılı mı tutuyorduk ya? Allah Allah, ben anlamadım ki bunu. Geç mi bastım? Sanırım geç bastım. Çünkü bastım yani. Basılı tutmuyor olmamız lazım. Tamam, aldık. Hadi gidelim. Oyun dondu lan. Aa. Shift W'ye basınca da mı o çıkıyor artık, neyse.
E bastım. Allah Allah. Basılı tutacağız demek ki. E adamda basılı tutmuştum, bir şey olmamıştı. Bas çek yapmıştım. Bunda da bas çek yapıyorum, bir şey olmuyor. Basılı tutmamı istiyor. Saçmalığa bak. Nişan alırken konum değiştirmemi. Ha tamam anladım. E basılı tuttum yine bir şey olmadı ama artık ya bu ne? İyi bir daha bas çek yapalım hadi. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Bu ne ya? F'ye basılı tutuyorum bir şey olmuyor. Bas çek yapıyorum yine bir şey olmuyor. E ne yapacağım ben? Yine bas, bas çek yaptım bir şey olmadı. Bir daha basılı tutacağım. Allah Allah. Hayır oldum ya. Ulan al nişan alarak gezeceğim hadi. Erken mi basıyorum? Sanırım erken basma olayı var ve ben erken basıyorum. Bak o da olabilir. Aynen kesin olan. Kesin bak erken basma olayı var. Hadi bakalım anlayacağız şimdi. Tamam hadi. Oklara basıyorum. Aynen öyle. Bu sefer de E'ye basamadım. F'ye basacağımı sandım. Allah Allah. Neyse tamam. Tamam en azından öğrendik erken basma olayı varmış. Ünlem çıkana kadar bekliyormuşuz. Anladık en azından tamam. Hadi. Hadi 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 sıkıldım artık aynı sahneyi yaşamaktan hadi. Ulan deştim ölmedi mi hala bu? Hele şükür. Kurt adam gibi bir şey. Ölmek bilmiyor.
Oh, that was close.
Ulan bir an dedim acaba şu mağara üstüme mi çökecek? Neyse. Tamam, güzel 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 güzel. Bunu atlayabilir miyim ben? Atlarım. Atladım be. Hoppa. Aa, bunlar bu işe yarayacak tabii. O diğer şeyden iniş direkt. Ulan ben çok geldim. Hop. Ana. Allah'tan ölmedim ha. Ne rezillik olurdu. <laughs> Diğerini işte burada zaten. Neyse, ya da ben bu on beş ya da tamam tamam ben bunu olduğu gibi bu şekilde paylaşacağım. Bir de şimdi diğer bölümü çekeyim. Tamam. Sonrasında ama artık on beş dakika on beş dakika olacak. Öyle düşünüyorum. Sahne geçtikten sonrası diğer bölüm olacak.
Right. Let's get you patched up.
Şimdi uyanacak adam. Geçsem mi sahneyi ya? Sıkıldım.
Yeah, it's not bad. Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken leg.
Numbers Bury ne?
Hey, got it.
İngilizce diye büyük ihtimalle yazı çünkü.
Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
Well, it should give us the best shot.
O şey her yöne yayın yapacak güçlü bir sinyal için bize en iyi şansı verecektir.
Go in every direction. Look, Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Kısaca o da bana kaldı.
Uh, you can do it, Lara. After all, you're a Croft.
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are. You just don't know it yet.
Oo, daha güzel bir şey verdi bize.
Vlad, Hope I'm a fast learner then.
Just be careful, Lara.
Tamam. Hmm.
You might want to give it a go at the rock wall over there.
Kolaymış lan gideceğimiz yer sanki. Oo, tırmanış yapacağız. Yeni bir şey öğreneceğiz. Neyse, önce yetenek geliştirmek istiyorum.
Thank God for us training. All those treks, all those climbs. It's as if you've been preparing me for something like this all along.
Atış hakimiyeti.
It's clear that there are people living here, and they're organized.
Bir dakika.
They're killing and recruiting. Why?
Daha dayanıklı ve atışı direncini sağ.
It's like some kind of cult.
Ona gerek yok şu an.
Cult of what?
Şunda ne var?
What do they want? What are they looking for?
Bunu istiyorum. Lazım artık. Evet, şimdi daha önemli bir şey. Silahımı geliştiremem zaten. Yetmiyor. Aynen öyle. Gerçi neyine yetmiyor, bir saniye. Mermiye yetmiyor. Yanlışlıkla geliştirdim lan. Ya şarjörü arttırmak için harcadım puan. Ya yapma bunu, ben ok geliştirecektim ya. Ya yapma ya. Of, neyse, yapacak bir şey yok. Geliştirdik artık, evet. Videoyu burada bitiriyorum ve diğer bölüme başlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.